Ben yoktum. Anne bir abla. Dedi akşam.
Annelerini istiyorlar ama anne kedi yukarıya çıktı, inmiyor. Anne kedi çok inatçı. Hı? O çıkmayı başardı. Bir daha dene hadi. Yukarıya çıkabilirsin.
Sokakta çok kötülerdi ama şimdi çok iyiler. Bu da evdeki halleri. Kediler ev ortamını her zaman seviyor biliyorsunuz. Evde yaşamayı seviyorlar. Kızım, neden inmiyorsun aşağıya? Hı? Hadi in. İn hadi. Bu annesini daha çok istiyor sanırsam. Bunu götürelim annesine. Anne kediyi indirelim. Biraz emzirsin yavrularını. Hadi kızım. Hadi kızım hadi. Kızıyor bazen bebeklerini, hem dövüyor hem seviyor. <laughs> Tamam kızım tamam. Tamam kaç hadi kaç, yukarıya çık hadi. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Sokaktaki anlarını hatırlamanızı istedim. Sokakta nasıllardı? Şimdi hepsi çok iyi. Eve aldığımda da hepsi hastaydı biliyorsunuz.